Arkadaşlar. Bugün Affan'la beraber yarışma videosu çekeceğiz. Yarışacağız ve birinci olmaya çalışacağız. Hadi gidelim. Gel. Gel gel. Gidelim. Evet, önce Crazy Run oynayacağız. Gel Affan. Bu. Birbirimizi yenmeye çalışacağız ve aynı zamanda da birinci olmaya çalışacağız. Ve dikkat ederseniz bunu zırhsız yapacağız. Benim mor zırhım var aslında. Ama onu giymeyeceğim. Haksızlık olmasın diye hile yapmış olurum. Affan'ın çünkü zırhı yok. Gidelim. Koş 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 koş. Böyle geçmem imkansız ama deneyeceğiz artık. Ne yapalım? Ups. Normalde her seferinde bu yarışmada ben şeyle giderdim de. Neyse, sorun değil. Atlatacağız, yapacağız. Bir şey olmaz, sorun yok. Atladım, evet. İyi gidiyorum lan aslında. Affan neredesin sen?
Ben çoktan... Oo, yan yanayız.
Neredesin? Aynen, geçeceğim seni.
Önümdeki benim.
Geçeceğim.
Oradan çıkılmıyormuş.
Evet. Hangi tarafı tuttuğunuzu yorumlara yazın. Yorum sayısına göre bakacağız artık. Dı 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 dı. Geçeceğim Affan sana. Neredesin sen? Ya dönüp dolaşıp aynı yere geçtim. Neyse. Bir şey olmaz. Geç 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 koş koş koş. Birinci böyle bu şekilde. Ay, yanlış tarafa gittim. Hayır. Sıkıştım. Bu şekilde birinci olmak çok zor. Yani zırhsız bir şekilde yardım olmadan birinci olmak aşırı zor. Şu var mı? Açık mı şu? Neyse. Evet. Altı. Bakalım kaçıncı oldum. Evet. Hadi. Ne olur güzel bir şey çıksın. Bundan vardı bende. Kaçıncı oldum? Sekizinci olmuşum. Affan sen kaçıncı oldun?
Bakacağım.
Affan benden.
Yedinci.
Hayır ya. Bir farklı beni geçmiş. Tamam, bir sıfır. Hadi.
Fotoğraf çekeceğim ben.
Devam. Çek gel.
Fotoğraf çekeceğim.
Çek gel o zaman. Evet. Şimdi arkadaşlar Affan'ı bekliyoruz.
Affan lan kaç tane fotoğraf çekiyorsun? Hadi.
Tamam, geliyorum hemen.
Arkadaşlar biraz fazla fotoğraf çekme bağımlısıdır. Siz ona takmayın. Gelir şimdi. Hadi. Geliyor geliyor. Heh geldi. Hele şükür kırk saattir ne yapıyorsun fotoğraf çekiyor.
Fotoğraf çekiyordum.
Hadi gel. Gir içeri. Lan gelsene.
Gel tekrar mı?
Evet tabii ki de tekrar. Sonra bu maçtan sonra X D şampiyon oynayacağız. Duydun mu?
Tamam.
Hadi. Bu sefer bari ilk beşe girmeye çalışayım. Olacak. Başaracağım. <laughs> Bu sefer olacak işte. Merhaba Affan. Hadi.
Hayır, izin vermeyeceğim beni geçmene. Ben parkur ustasıydım.
Ay.
Sen beni tanımıyorsun.
Aha. Parkur ustasıymış.
Aa, düştüm bir kere.
Hayır. Sulularım geldi. Hayır düştüm. Suya düştüm. Tam da kurtulmuştum ya. Hadi hadi hadi. Şuradan ilerleyelim. Şuradan şöyle. Şöyle. Hayır ya, aşağı indi. Evet sorun yok. Hop, şu çıkar beni.
Hadi üçüncü olacağım.
Üçüncü mü oldu?
Üçüncü oldum. Hayır, biri beni geçti ya.
Beş, beşin, beşinci olamadım, altıncı oldum büyük ihtimalle.
Dördüncü oldum.
Uf ya. Böyle nasıl her seferinde geçiyorsun? Şimdi X D şampiyonluğu oynayacağız.
Çok kolay.
Şampiyon. Bakın kaçıncı olmuşum.
Dördüncüyle fotoğrafımı çekeceğim.
Yedinci olmuşum.
İlk defa dördüncü oldum.
Tamam çek. <laughs> Arkadaşlar tatlı dost yuvasından benim envanterime gelmiş.
Bekle, dördü tekrar gelsin.
Açıyoruz. Allah'ım inşallah çok güzel bir şey çıkar, amin. Bakalım ne çıktı. Göremedim, çok hızlı geçtim. Kar baykuşu çıktı. Arkadaşlar kar baykuşu çıktı.
Karboy kuşu mu çıktı?
Evet kar baykuşu çıktı. Neyse güzeldir. Eğer bir tane daha çıkarsa bana kar baykuşu, o zaman üçünü birleştirip üzerine binebileceğim bir hayvan yaratırım. Çok iyi. Sorun değil. Birleştiririz. Evet Affan şimdi gel.
Gel bakayım yanıma.
Gel çekinelim. Fotoğraf bağımlısıyla bir fotoğraf çekiniyoruz.
Ben de çekeceğim, bekle. Sakın kıpırdama yerinde.
Paylaşamıyorum.
Öbür tarafıma gelmen lazım.
Paylaşamıyorum şu an. Çok fazla paylaşmışım.
<laughs> Ben paylaşırım. Evet arkadaşlar, paylaştım. Şimdi hepinizle beraber X D şampiyonluğu oynayacağız.
X D şampiyonluğunu hiç oynamadım. Nasıl bir şey?
Şey böyle işte gel Affan. Girsen içine. Şey bisiklet yok.
Bisiklet var mı?
Şey yapıyorsun burada işte kendin oynuyorsun işte, oyunlar çıkıyor. Haritalarda şey yapıyorsun. Zaten şu anda da gördüğünüz gibi.
Ne oldu? Şunu düzelt şunu. Aç perdeyi sıkıştır düzelt. Orayı düzelt. Annesi gel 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 gel. Nerede anne? Anne yok.
Evet arkadaşlar, birazdan başlayacak.
Bu ne? Parkur mu bu?
Hayır, bu pizza. Bak eriyor. Altı düşüyorsun. Tamam mı?
Düşmeyeceğiz yani.
Evet, düşmeyeceğiz. Onun gibi düşün. Üst kısımlarda kalmaya çalış. Üstlerde kalmam lazım. Herkes yiyip bitiriyorlar oğlum. Kalacağız şimdi, düşeceğim. Çok zor. Ay nereye gideceğim? Ha, düşeceğim şimdi. Düşmek üzereyim.
Oo, ben düştüm.
Uf, düşüyordum ha. Evet arkadaşlar. Affan kardeşimiz düştü. Hayır, hayır, hayır. Ya hayır, düştüm. Elendim. Tamam, çıkalım.
Elendik mi?
Çıkmak istiyorum. Ben elendim mi?
Bilmiyorum ki.
Ben elendim diye biliyorum ama. Evet. Elenmişim. Nasıl çıkacağım?
Şu üstteki çarpıya basarak.
Çıkalım.
Neyse, ödül otuz yedi altın.
otuz yedi altın. İyidir, sorun değil. Evet arkadaşlar, bir dakika.
Tekrar girelim ya. Bu çok basit oldu.
Tamamdır. Hadi Affan gel gel.
Tekrar girelim.
Boş ver, gel gel.
Kızım sabah mesela dediğin nesi çocuğun
Crazy Run'a gidelim, daha hızlı biter. Gel.
Kim ne görecek lan sabahın o saatten televizyon?
Hadi bu son tur olsun, sonra videoyu kapatalım. Tamam mı?
Tamam. Başka videolar paylaşırız.
Arkadaşlar beğenip abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Yine birinci olmaya çalışacağım.
Evet, bu sefer birinci olmaya çalışacağız. Olabilecek miyiz o belli değil ama deneyeceğiz. Hı.
Gittin gittin giyiyordun orada.
Hadi lütfen bu sefer var, bu sefer birinci olayım. Şuradan atlamak çok riskli ya.
Alparslan gel, neredesin?
Neden atlamıyorum?
Çok zor atlaması.
Gel gel, altına açacak anne gel.
Zırhlı olunca tabii atlıyorsun hemen.
Tam oturtturamadım.
Ki alışık da değilim ben.
Böyle bir koydum niye oturmuyor? Bir pozisyon bir pozisyon.
Hayır ya.
Ben parkur ustasıyım. Sen bana mı laf atacaksın?
Ya o çıkmıyor. Ay. Neyse sorun değil. Bu sefer birinci olmasak da bir şey olacağız.
Bu sefer üçüncülüğü kaptırmayacağım kimseye.
Koş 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 koş. Tamam.
Hayır, yanlış tarafa gitmişim.
Okla gösteriyor <laughs> Allah aşkına, nasıl gidebilirim? Neyse. O anın heyecanıyla gidenler olabiliyor.
Feyza'yı geçeceğim.
Hadi hadi hadi.
Yes, geçtim.
Evet arkadaşlar, bu <laughs> sefer olacak. Olacak bu sefer. Hadi.
Durum şu an kaç sıfır?
Başarabilirim. Başarabilirim. Birinci mi oldum? İki, üçüncü oldum.
Kaçıncı oldum? Dördüncü oldum.
Üçüncü oldum. Tamam, harika. İlk defa zırhsız bir şekilde üçüncü olduğum için bunu çekmem gerekiyor. Çık bakayım. Bir fotoğraf da çıktı ama sorun değil. Paylaşalım. Beğeniyoruz. Evet, hemen gidelim. Affan gel.
Bir saniye. Aa, doğru lan, şeyim yoktu.
Bir şey olmaz. Hadi gel gel gel. Seni bekliyorum hadi. Geldin mi?
Geldim geldim.
Evet arkadaşlar, Affan geliyor. Gel Affan. Videoyu kapatacağız. Evet arkadaşlar, videoyu burada kapatıyoruz. Beğenip abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.